Evet arkadaşlar, yepyeni bir videomuza hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün buradaki mikserden tüm kolaları karıştıracağız.
Bugün Emirhan CTR izliyoruz.
Elimde görmüş olduğunuz gibi garip alüngürlü bir sürü kola var arkadaşlar.
İki gün video atamadım. Bugün 3 videoyu ardı ardına atacağım.
Ve bunların hepsini karıştırıp ölümcül bir tsunami yapmaya çalışacağız.
O yüzden
Çünkü bildiğiniz üzere arkadaşlar biz kola tsunamisi vs güvenlikli sığınak videoları çektik. Kanalda iki tane böyle videolar var.
3 video ardı ardına gelecek.
Ve bunlar çok kolay gerçekten. Biz de dedik ki daha ölümcül, daha zorlayıcı bir kola tsunamisi yapsak yapabilir miyiz?
İki günün niyetine bir de bugünün niyetine.
Ve yanıma Adem ile Ahmet'i aldım klasik. Beyler şu gözlüğü takın, bunlar koruyucu gözlükler.
Hoş bulduk.
Şöyle tak, ne olur ne olmaz beyler, takın.
<laughs> Ahmet'im vardı zaten.
Ahmet tak şunu.
Bir şey demek istemiyorum.
Ekstra takın. Yalnız ben aşağıdan bakıyorum lan çaktırmadan. Olsun.
Beyler.
<laughs> Bravo, ekstra koruma oldu. Bir şey olmaz.
Dört katlı gözlük.
Abi hepimizde bir, çoğumuzda birimizde bir gözlük var, birimizde bir maske var, çözemedim.
Benimki tam oldu.
Bay Ahmet'te gözlük var, bende yarım maske, Adem'de de tam maske. Böyle büyükten küçüğe gidiyor, küçükten büyüğe. Neyse.
Evet.
Hadi başlayalım. Beyler şimdi normal Coca-Cola'yı atıyorum. Klasik bir kola. Zınk.
Ne alaka?
Beyler ayran yok mu?
Evet şurada arkadaşlar, bunları sonda bu presle karıştıracağız.
Ben ayran istiyorum.
Ayran mı? Ayran bir dahaki videoda artık ayran tsunamisi yaparız. Burada şekersiz şişedeki kola beyler attım.
En sevdiğim.
Şekersiz kola teneke attım.
Bayılırım.
Çok şey ya.
Nükleer kola. Beyler nükleer kola atıyorum.
Oo.
Attım.
Mükemmel. Onun tadı var ya.
Sarı kola var.
Üf.
Sarı kola. Sarı kola.
O değişmiştim. O değişmiş var ya çok güzel. Nom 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 güzel.
<laughs> Şuruplu kola var.
Adem delirdin mi?
Şuruplu kola. Vanilyalı kola var.
O da çok güzel.
Lan elleme.
Oo, o da çok güzel.
Koy lan hepsini.
Aa!
Fırlat lan hepsini. Oğlum bir daha benim koyduğum kolaları ellersen.
İçsem olmuyor mu?
Şöyle vanilyalı kolayı da koyduk. Ve mor kola var beyler. Bunu da koyuyorum. Koydum. Eğer bu videonun devamını isterseniz arkadaşlar çok daha
Kolası.
Oo.
farklı kolaları karıştırabiliriz. Yorumlarda yazın ne tür videolar istiyorsunuz. Ayranları karıştırabiliriz. Fantaları, sandviçleri,
Bırak be.
İçine Adem'i katsam peki?
hamburgerleri. Lan lan çekil çekil çekil.
Aa, bırak beni.
Hayırdır abi?
<laughs>
Tamam beyler hazırsak. Oğlum bu bak bizim mikserin etrafında dolanıyor beyler. Çal lan şunu, ben de lamasını çalayım.
Yavla şunu.
Oh!
Oh!
Bir dakika, koy lan içine.
<laughs> Koyma oraya.
Koy koy.
<laughs> İçine
Koy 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 lama.
Oğlum
ayak
Allah.
kolalı tüccarlı şey olacak.
aromalı kola. <laughs>
Yapmayın şunu.
Neyse çek çek ya şunları. Haydi bakalım şimdi karıştırmaya başlıyoruz arkadaşlar. İnanılmaz heyecanlıyım ya. Evet arkadaşlar şimdi sistemimiz hazır. Ahmet şurayı çevir bakayım elini lan. Çevir çevir beyler, çevirin.
Çevir onu çevir.
Çevir. Hop.
Oo çevir çevir çevir.
Mamasına peynir.
Elle şu anda arkadaşlar çevriliyor çevriliyor çevriliyor. Çok iyi. Beyler galiba oldu. Bir dakika bakalım içinde ne var. Ne var? Bakmak istemiyorum. Ne? O kadar mı? Arkadaşlar bakıyorum.
Oo!
3, 2, 1. Şöyle bakalım. Bu ne lan? Beyler.
Glitch, glitch. Glitch kolası.
Bu ne?
Glitch, glitch,
Ne diyor? Lanetli kola karışım tsunamisi. Bu ne oğlum?
Glitch kolası, glitch.
Lanetli kola karışım tsunamisi.
lanetli kola kalak kaşımı.
Ne yaptık lan biz?
Ne glitch kolası? Bu ne?
Bir dakika beyler, koyayım mı? Beyler bir dakika.
Koyma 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 koyma.
Şimdi arkadaşlar bizim yaratıcılığa geçip önlemimizi almamız lazım. Sonra bunu koyacağız ve hayatta kalmaya çalışacağız. Niye böyle bir şey yapıyoruz bilmiyorum. Amacımız sınırlarımızı zorlamak arkadaşlar. Çünkü diğer tsunamiler çok basit. İnanılmaz basit. Beyler korkuyorum. Valla bu ne? İlk defa böyle bir şey görüyorum.
Bir şey olmaz ya.
Harbiden.
Ayran koyalım içine, bir şey olmaz.
Ayılana gazoz, bayılana ayran.
Mantıklı.
Beyler o zaman yaratıcılığa geçelim ve arkadaşlar güvenlikli base'ler inşa edeceğiz.
Hiçbir şey olmaz.
Abi bizi ne bekliyor onu da bilmiyoruz ki. Patlatabilir, öldürücü olabilir, yakıcı olabilir, dondurucu olabilir.
Ben lama yapacağım beyler, lama yapacağım, lama.
Ahmet belki lama katilidir, bilemeyiz yani. Çünkü bu lanetli kola karışım tsunami.
Lamalarım saldırın. Saldırın oğlum.
Gir lan şuraya, gir lan şuraya, gir şuraya, gir lan gir.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun?
Artık oradasın. Lan neyse hadi bakalım. Evet arkadaşlar ben kararımı verdim. Hareket eden bir araba yapacağım. Böylece tsunami'den kaçabilirim. Beyler siz ne yapıyorsunuz? Belki bir kopya çekerim bir ucu. Allah!
Lama yapacağım.
Aa, zaman öldü.
Bir şey olmaz.
<laughs> Yenisinde ben gelirim.
Yenisini alırım.
Şöyle öldürürüm yani. Kusura bakma da yani.
Ama sen öldürürsen orada işler karışır kardeşim.
<laughs> Git buradan.
Ben evimi koyuyorum buraya.
O neymiş öyle? O neymiş öyle?
Kaçıyorum, kaçıyorum.
Evimi koydum buraya. Evim nasıl beyler?
O ne lan? Ahmet ne yapıyor bu? Ne yapıyorsun lan? Oğlum bu Adem. Sen harbi bir enayisin ha. Bu nasıl hayatta kalacak? Lan ben niye bastım? Burada bir tuzak bir şey var mı? Pardon yanlışlıkla kapını kırdım. Allah.
Beyler benim de bu olacak, benim de bu.
Bu ne oğlum?
<laughs>
Şey mi bu? Kanlı tralalero tralala mı bu?
Hayır oğlum.
Hayır. Lan bu şey uçak vardı plane.
Evet.
Yiyici uçak. Bunu ben mi yaptım?
Evet. Hayır bu Adem'in şey.
<laughs> Belli oluyor, chisel'dan adam diş koymuş böyle tek tek. Üşenmeden. Diş implantı yapmış buraya burası.
<laughs> Ben bunu lavaya dönüştüreceğim.
Ya sen nasıl kopyacı bir insansın ya. Bir dakika lan ben de bakacağım arkadaşlar. Ama neyse arkadaşlar ben diğerleri gibi kopya çekerek yapmayacağım. Kendi emeğimle yapacağım da. Şurada büyücünün yeri değil mi lan? Lan Adem ne yapıyorsun? Ne büyücünün mekanı sende ne işi var kara büyücünün? Allah korusun. Onun ismini ağzımıza almayalım da. Oh be o illetten de kurtulduk arkadaşlar. Ne kara büyücüydü ya vallahi. Oğlum kahraman adasında Galactus'tu. Büyücü adasında Morgana. Tövbe tövbe hepsi de bizi buluyor. Neyse arkadaşlar ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle özel komutlarla buraya bir bal kabağı yapacağım ve bal kabağından bir araba yapacağım arkadaşlar. İnanılmaz güzel olacak. Sen misin lan bu Adem?
<laughs> Yaptım beyler.
Bir dakika Adem'e ışınlanacağım.
Benim base'im bitti.
Lan!
<laughs> Base'im bitti beyler.
Ahmet sen misin? Ahmet'miş. Ulan Ahmet.
Ben yaptım ben. <laughs> Base'im nasıl?
Çok korktum. Adem sen bu lan bu kara büyücünün base'ini sen nasıl buldun?
Bu kara büyücün değil ki oğlum. Nasıl
Ha.
Bu daha başka bir şey oğlum.
kara büyücü bu?
Bunu keşfetmedik biz videoda sana.
Bu kırılıyor mu bu bloklar? Ha kırılıyor lan.
Lan benim uçağım nerede?
Ha uçak yok olmuş.
Aa çarpmış çarpmış.
Lan benim uçağımı öldürmüş Adem.
Oh burayı yıkamasından git lan buradan.
Adem Allah belanı versin.
İçi güvenli ama. Ahmet sana bir şey diyeceğim. Gel bak burada yaşa bu arada bak şura. Buraya ev yap.
Benim yanıma geçebilirsin beyler.
Emirhan bak fikir de şu şekil. Ben bu uçakla Adem'in yerine girmişim gibi.
He mesela.
Beyler çok korumalı burası. Aşırı korumalı.
Beyler tamam ben buraya o zaman bir araba yapacağım ve arabayı bu ortaya koyacağım arkadaşlar. Eğer acil bir durum olursa baktım bu bina yıkılıyor, arabayla direkt uçarak gideceğim buradan böyle manyak iyi olacak. Ben bir arabamı buraya yapayım da. Şimdi o abi bu nasıl bir yer? Bakalım arkadaşlar kola tsunamisi mi yaman yoksa böyle manyak bir yer mi daha iyi göreceğiz. Şimdi şöyle betonlardan güzel bir yuvarlak yaptım. Çok büyük, acayip büyük oldu. Altı yapsak yeterli bu arada. Çok iyi. Şu aşağıda zaten tekerler gelecek. Mis gibi olacak valla. Şimdi Buraya şasisini yapacağız arkadaşlar. Şöyle arabanın iskeletini yapıyoruz. Buraya tekerlekleri gelecek. Bakayım bir. Oğlum buraya tank tekerleği mi eklesem lan? Çok hızlı kaçarım da. Neyse arkadaşlar tank tekerleği şimdi güzel manevra alamayız vallahi, kaza maza yaparız. Çok sıkıntılı şeyler olur. Bu tekerler taşıyabilecek mi lan bu gövdeyi? Bence taşır ya, niye taşıyamasın? Mis gibi gövde. Tamam şöyle yaptık. Buraya da tekerlekler gelecek. Şey değil mi? İnanılmaz iyi olacak arkadaşlar. Şurayı da şöyle bağlayalım. Ekstra sağlam dursun. Çok iyi. Mükemmel mükemmel. Şimdi buraya da tekerlerimizi koyalım. Şöyle güzel kocaman bulabildiğimiz en büyük tekerlerden koyalım arkadaşlar. Biri buraya, biri buraya, biri buraya, biri de buraya. Tamam çok iyi oldu.
Şeyden dolayı konuşmuyorum.
Şimdi <laughs> arkadaşlar bir deneyelim bakalım. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz.
Videoyu rahat canlayın diye.
Buraya geldik. Assemble yaptık. Tamam bakalım bir ne durumda? Oğlum mükemmel. Şuna bakar mısınız? Tekerlerimiz harika taşıyor gerçekten. Bir dakika şöyle içten bir kontrol etmek istiyorum. Bayağı yavaş gidiyor. Buraya bayağı fırın eklememiz lazım arkadaşlar. Çünkü böyle bu tsunami'den inanın kaçamayız. Tsunami bizi yer yutar gerçekten, çok sıkıntılı şeyler olacak burada. Peki mesela buraya teker koysam bir dakika. Motor koysam hatta çeviriyor. Şöyle hızını fullesem. Allah. Aa, arabam gidiyor. Tamam gidiyormuş lan. Okey buraya o zaman sistem kurarız arkadaşlar birazdan. Onu ben video dışında hallederim. Şimdi buraya mekanımızı yapmamız lazım. Ne oldu lan? Aa dümeni kırdım. Kesin oyun çöktü arkadaşlar. Yanlışlıkla dümeni kırdığım için araba şu an neye uğradığını şaşırdı. Pardon Mojang yapımcıları. Pardon Allah ne oluyor? Çok özür dilerim. Aa özür dileyince oyun çökmedi lan. Vay anasını ne kadar güzel. Artık hep Mojang'dan özür dileyeceğim. Mojang benden binlerce kez özür dilerim. Şöyle gece görüşü gözlüğümüzü de takalım. Buraya da özel tsunami'mizi koyalım. Tamamdır. Burada arkadaşlar güzel güzel takılsın bu. Biz de o sırada şöyle hemen bir buraya bir ayar çakmamız lazım arkadaşlar. Zing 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 pa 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 ça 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 zing zing güm güm. Vallahi tüm kolaları da karıştırıp tsunami de yapacağız ya. Daha biz ne yapalım arkadaşlar? Vallahi daha ne yapalım ya. Şimdi zaten kaçacağımız için bu camları yani kalitesiz bir şey yapsak da olur yani. Gayet iyi iş görür bence. Oğlum benim şehirde evim vardı, ona benzedi lan. Vallahi ona benzedi resmen. Bu arada arkadaşlar yeni seri ister misiniz? Böyle Büyücü Adası gibi serilere başlayalım mı? Bir ara hani yapıyorduk ya, şehrini kur falan vardı. Lan sen nerelerden geldin? Bu ne? Buraya niye balıkla golem geldi? Arkadaşlar yorumlarda yazın. Eğer isterseniz böyle bu çeşit seriler yapabiliriz. Mesela atıyorum ne olur? Bir gün Büyücü Adası atarız ve bu araba şu anda hareket ediyor kendiliğinden. Birisi bu arabayı kontrol ediyor. O da Ahmet, git buradan.
Vallahi ben kontrol etmedim, normal şey diyordu.
Bu araba niye gidiyor? Araba gidiyor şu anda.
Bu araba ne gidiyor?
Gittin kesin yanlışlıkla otopilot aldın.
Emirhan CTN mi?
Neyse dediğim gibi arkadaşlar mesela bir gün Büyücü Adası atarız. Sonraki gün sevdiğiniz bir diğer seriyi atarız. Çünkü serileri gerçekten çok seviyorsunuz. Onu fark ettim. Yani yorumlarda yazın. Sizin isteğinize göre birden fazla seriye başlayabiliriz mesela Minecraft'ta. Ama şuraya da şöyle bal kabağı koydum.
Beyler bu uçağı uçuracağım. Beyler bu Adem'in yaptığı uçağı.
Hangi uçağı uçuruyorsun lan sen? Adem uçak mı yapıyor?
Hayır.
Yo.
Eskiden yaptığı uçağı.
Eski ben öldü. Onu gömdüm.
Onu gömdüm yere Ne?
Gülüyor. Gülüyor. Gülüyor.
Kim gülüyor?
Gülüyor.
He?
Son giden iyi gidiyor Ahmet.
Gülüyor.
Oğlum ne diyorsun?
Ahmet gülüyor.
Oğlum korkutmayın bak beni.
Vallahi gülüyor.
Ne gülüyorsun ne? Mal.
Gülüyor.
Ha bu mu? Adam ne kadar tatlı.
Oğlum nasıl yapıyorduk lan? Dur beynim durdu. <laughs> Dur tam tersi. Tam tersi yapıyorduk.
<laughs> Portakal diyetini.
Şöyle yapsam. Tamam böyle iyi arkadaşlar.
Aman konu.
Şuna bakın. Portakalı soydum, başucuma da koydum. Ben bir yalan uydurdum. Oğlum çok tatlı oldu lan. Gözlük yapalım mı? Böyle gözlük de takmış olsun arkadaşlar. Ha? Niye böyle bir desen yaptım? İnan hiçbir fikrim yok ama güzel oldu bence. Ha, gözlüklü. Ağzına da maske mi koysak? Hadi ağzına da bir tane maske koyalım. <laughs> Ya neyse dur, niye maske koyuyoruz? Biz en iyisi iç dekorasyonu yapalım. Şöyle yaptık tamam mı? Şöyle çalışma masamızı koyduk. Sonra olmazsa olmazımız bilgisayar masamızı koyuyoruz arkadaşlar. Bak bak dışarıda tsunami oluyor. Fırtına kopuyor. Biz ne yapıyoruz? Burada anın tadını çıkartıyoruz adeta. Kasayı aldık. Monitörleri döşedik. Zınk zınk. Şuraya da oyuncu koltuğunu çaktık mı? Oğlum ne kadar garip terimler kullanmaya başladım. Şöyle koyduk. Çok iyi. Şimdi halı koyacağız arkadaşlar. Güzel güzel halımızdan da koyalım. Çat çat pat pat güm. Tamam inanılmaz iyi oldu. Buraya da artık şöyle sandıklarımızı koyalım. Burada arkadaşlar şöyle bir tane zırh askımız olsun. Çok istiyorsak. Aa, buraya konulmuyor. Neyse boş ver. Tamam ya çok iyi oldu. Şuraya da şöyle bir zincir uzatalım. Bakın arkadaşlar tasarıma bakın. Buraya da şöyle bal kabağı koydum. Ahmet sen oğlum bir dakika sen niye yanıma geldin?
Hayır.
Dur ne oldu?
Adem beni tuzağa düşürdü valla.
Şey mi yaptı?
Emirhan.
Ne anlatıyorsun sen?
Buraya gelip seni buraya mı ışınlattı?
Hayır. Dedi ki tipi at acil diye yazı çıkardı önüme. Bir tipi attım. Buraya geldim.
Gördüm. Gördüm. Ahmet TP ol, TP at, PT at demiş, sonra TP at demiş.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Bak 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 bak. Sohbetten baktım.
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Kendisi tipi attı.
Adem sen nasıl bir mahlukatsın lan?
Kendisi tipi attı. Kendisi istedi.
Manyak Adem.
Mahlukat.
Kötü insan hala.
Kötü insan. Neyse arkadaşlar buraya bir turbo tuşu eklememiz şart yani. Çünkü tsunami'den kaçıyoruz. Bir zahmet bir tane turbomuz olması lazım. Bu turbo tuşu bunu çalıştırdığımız anda uçuyoruz arkadaşlar. Uçuş başlıyor gerçekten. İnanılmaz güzel olacak. Bu arada öyle dandik bir turbo tuşu olmayacak. Tuşa bastığımız anda 4 çeker olacak araba arkadaşlar. Ve bir anda 4 teker aniden 256 hızla yani şu hızla dönmeye başlayacak. Ve uçacağız böyle. Zamanda yolculuk yapacağız utanmasak. Turbo tuşunu buraya koysak burası gayet iyi. Şöyle de belirtelim. Hani bu turbo tuşu diyelim. Tamam çok iyi. Şimdi her tekere birer turbo yerleştiriyoruz. Bak şu anda çalışıyor. Şuna bastığımız anda teker durması lazım. Durmuyor. Aa boynum çöktü mü? Mojang özür dilerim.
Ne olur çökmesin. Ne olur. Özür dilerim. Biliyorum ben tam bir aptalım. Ne yaptığımı farkında değilim. Ben ne yapıyorum şu anda? Aa çökmedi lan. Aha enayim hocam. Tamam şu anda durdu arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi bu şu tarafa gidiyor. Bu da demek oluyor ki biz bunu ters yapacağız. Şöyle yapıp şöyle yaptık. Tamam aynı işlemi buraya uyguluyoruz.
Emirhan üstüne bak Emirhan.
Ne var? Ne var üstümde? Aa manyağa bak üstümde uçak uçuruyor. Hem de katil balina. Oğlum bir ara katil balina vardı. O neydi ya öyle?
Allah yaratır Allah. Lan katil balina geri döndü.
Neyse her neyse her neyse.
Beyler Memo vardı ya, ben Memo'dan çok korkuyorum.
Memo.
Memo.
Aa bir dakika bunu terse yapacağız şöyle.
Memo lan Memo. Bilmiyor musun Memo?
Momo vardı lan, Memo ne?
He Momo işte o Momo.
Memo kim oğlum, tövbe tövbe. Beyler öyle manyak bir şey yaptım ki şu anda. Bir dakika bu alt katta arkadaşlar full motorlar olsun. Ekstra yani engine koyalım şuraya. Ship engine. Şöyle kömürümüzü de alalım. Kömürümüzü de alalım.
Senin.
Blokları.
Engin mi koyayım ben?
Engine koyuyorum. Beyler size bir şey diyeyim mi? Manyak bir şey yaptım ha. Yemin ediyorum güvenlikli araba
Ne yaptın?
yaptım böyle resmen. Hani yarış arabası oldu bu. Adem yani bunu patlatırsan gerçekten hakkımı sana haram zıkkım ederim. Üstüne belki bir ekipten at.
Beyler.
<laughs> Neyse.
Oo.
Benim şey uçak uçmuyor. Durdu.
O normal, o normal.
Adem nasıl uçak yapmışsın ya?
O sen de sen yapalım şimdi.
Lan tekerleri kontrol edemiyorum. Aa kontrol edemiyorum.
Adem sen ne yaptın peki?
Ben ne yaptım? Ben kalemde geziyorum. Çok güzel kale yaptım.
Ha, kalede, o kalede nasıl koyacak?
Çok güzel kale.
Bir şey diyeceğim. Benim hareket etmiyor. Siz ne yaptınız lan benim uçağıma? Uçağım.
Benimki de hareket etmiyor.
Yapmadım abi.
Yemin et.
Siz yan yana geldiyseniz hareket etmez o. Yana geldiyseniz hareket etmez.
Ahmet. Ahmet senden bıktım lan. Oğlum her şeyin mi içime taş koyar?
Ya ne alakası var ya?
Puh lan sana tükürüyorum. Bak bak bak.
Ama içine taş koyayım lan.
Ya Ahmet şunu bir çek el. Bu sıkıştı benim uçağım.
Ya o versene onu bana.
Yoluma taş koysalar onu severim.
Uçağımı atma, fırlatma uçağımı. Uçağımı fırlatma.
Tutamıyorum ki, iç içe koymuşsun. Sen gide enayi. Bunu şey yap, unassemble yap.
Olmuyor. Seninkini yapacağız. Çok büyük.
Yo benimki de çok büyük. Benimki de olmaz.
<laughs>
Ha, yoluma taş koysalar onu severim.
Ben o yoran gözlerimi.
Ya ne diyor bu?
Ahmet pislik uçağını çek. Aha.
Ha şeyler yaptım.
Aa, ben yaptım enayi. Disassemble yaptım.
Sen.
Oh be. Vay. Bir dakika şimdi deneme vakti geldi arkadaşlar.
Oğlum senin canını okuma vakti o zaman.
Hayır hayır Ahmet dur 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 sakın ha. Evet arkadaşlar dönüşler bir tık yavaş oluyor. Ama mesela tam gazda gitsek güzel gider herhalde. Basalım bir. Allah ön kaldırıyor lan. Beyler oğlum araba ön kaldırıyor bir dakika.
Bunun kadar araba olur lan nasıl?
Lan valla arkadaşlar araba ön kaldırıyor.
Sen ne yaptın oğlum arabaya?
Yalnız bir şey değil mi? Araba ön kaldırıyor da. Burada bir ton ağaç var. Arkadaşlar benim plan iptal galiba. Benim plan GG. Ayva yedik de hayırlısı. Hayrın yolu bin bayırdır. Allah'a şükür. Neyse hadi bakayım şu an olsun da bir şey değil mi? Ben şuraya arabam için bir pist hazırlarım. Uçar giderim ben buradan. Tamam. <laughs> Adem cane.
Efendim.
Sen şimdi nerede kalacaksın? Nereye sen?
Ben çok güzel bir yerde kalıyorum.
Çok güzel.
Çok güzel, çok güzel. Etrafını kapadım böyle bana asla hiçbir şey gelemeyecek.
Bir dakika ben pistimi nereye kurabilirim?
Çok güzel.
Pistim nereye olsun? Oy en tepe. Gülüyorum size en tepeden.
Alo.
Tamam.
Telefon açma. Telefon açma.
Şöyle koyalım arkadaşlar. Şimdi buraları kaldırıp buraya dev bir pist inşa etmemiz lazım. Arabayı pist inşa ediyorum beyler. O kadar hızlı ki arabam.
Bu adam ne ya bu adam?
Abi ben neyim harbiden ya?
Bu adam ne ya? Bu adam kim?
Ben birisiyim de hadi eyvallah yani. Şimdi tam şöyle dümdüz gidiyoruz arkadaşlar. Gittik gittik gittik. Tamam bu pist var ya beni ta nereye gönderir valla.
Beyler benimki yürüyen uçak olmuş bir tık ya. Çok ağır olduğu için uçamıyor.
Ya Ahmet tam tersi oldu bu arada. Bak benim arabam uçacak, seninki de karada yürüyor. Evet tamam pistim de hazır arkadaşlar.
Joker kullanmıştım galiba.
Şuna bakın.
O yüzden.
Şuna bakın. Oh my god mükemmel. Harika. Ben hazırım bu arada. Ben direkt buradan kaçacağım beyler. Kaçış planım hazır benim.
Evet.
Aslında burayı da balon yapsak bir şey değil mi? Bir ihtimal uçarız ha. Şöyle yapsak. Şuradan da seçsek. Şuraları da balon yapsak. Tamam arkadaşlar buraları da şöyle balon yaptım. Görmüş olduğunuz gibi balon değil.
Ne alaka oğlum yan ne diyor?
Tamam. Oy oy. Şimdi artık gerçekten uçan bir uçağımız olacak. Bir dakika bir gaza basayım mı yalandan? Bir yalandan bir dokunalım lan gitmiyor. Ana yerle teması yok lan. Dur şöyle bir yere bastıralım. Şimdi bassak. Oğlum gitmiyor çünkü yerle teması yok. Yerle teması varken bassak yok. Arabanın dengesi bozuldu arkadaşlar. O zaman biraz balonu çıkartacağız vallahi yapacak bir şey yok. Heh, tamam şu an iyi. Şu an yerle teması var. Evet uçmuyor şu anda. Sadece süzülecek arkadaşlar böyle. Benim istediğim de buydu zaten. Beyler o zaman hazırsak artık bu vahşi panteri yuvasından çıkartıyorum.
Çıkar.
Hazır mıyız?
Çıkar. Hazırım.
Vahşi kola.
Beyler ya, bir dakika şimdi ben bir Adem yerine bakmak istiyorum. Bakalım.
Ben sadece koruma yaptım.
Bravo bravo buraya. Yalnız burada bence çok hayatta kalamayacaksın gibi de neyse. Ahmet'e bakalım.
Yok kalacağım.
Ahmet bence bu araba vallahi olmaz. Gel sen benim yanıma. Gel.
Ya ne diyorsun oğlum, benim uçağıma kimse laf edemez lan bu dünyada.
Gel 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 ben seni biliyorum gel.
Oğlum sen kimsin?
Ya gel ya bu ne kadar iğrenç bir yer gel.
Patlamaz ki. Hadi bakayım.
Nasıl patlamıyor lan? Harbi mi patlamıyor lan?
Özel tasarım.
Lan mermi geçirmiyor.
Özel tasarım diyoruz ya. Özel tasarım diyoruz ya. Ben de şuradaki ağacı bir kırmam.
Başlarım lan böyle işe. Ay.
Ya ne yapıyorsun?
Gel gel bana gel bana. Ha, şu an istese de gitmez zaten.
Oğlum mısın? Hadi biraz O kadar az uğraşmıştım.
O kadar hazırlaşmıştım ne demek. Hadi gel bana takım arkadaşı al.
Neyse geleyim hadi ya. Zaten Adem'in uçağından ayırım geldi.
Adem bence sen de gel. Hepimiz aynı anda gidelim.
Geleyim lan.
Gel gel.
Ya Adem'in kalesi zaten o ne öyle?
Beyler gelin. Bir adam akıllı ben yapmışım zaten.
Enayiler arkadaşlar. Bir abi şu Morgana kıyafetinden çıkar mısın?
Ya niye diyorsun oğlum?
Psikoloğum bozuluyor. Allah aşkına çık şuradan. Tamam beyler. O zaman babayı şuraya bir yere bırakıyorum. Sonra uçuyoruz, pistten gidiyoruz. Haydi bakalım. Hazır mıyız? Beyler içeriye geçin. Beni içeriye ışınlayacaksınız siz. Hayatta kalmaya geçeceğiz şimdi. Geç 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 geç.
Evet, geç içeriye.
Spectator'dan. İzleyici mod.
Tamam hadi.
Arkadaşlar ben ne olur ne olmaz şöyle bir tarantula. Buradan da şöyle. Bunları da alalım. Tamam belli olmaz şimdi arkadaşlar sağ sol. Beyler tsunami koyuyorum. Koydum. Aa beyler ışınlamasaydınız. Bir dakika dur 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 dur.
Bas bas bas.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ne geliyor?
İşte o yüzden.
Beyler beyler ben nitroyu açıyorum. Allahu Ekber. Dur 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 dur. Allahu Ekber. Aa gidiyoruz Allah, hızlı uzaklaşıyoruz arkadaşlar. Allah beyler gidiyoruz. Aa gidiyoruz.
Çok iyi.
Beyler süzülüyoruz. Olay nasıl? Süzülüyoruz.
Oh my god dostum.
Bir dakika bana ver bana ver bana ver. Bir dakika. Dur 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 dur. Lan Ahmet. Ya uçabiliyorsun Ahmet Allah rahmet eylesin.
İşte.
Bir dakika arkadaşlar. Adem ne yapacağız? Adem beyler.
Bilmiyorum.
Tsunami şurada.
Oo, buna bak.
Rockman asla ölmez.
Beyler bir dakika dur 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 dur. Ben ne yapacağım biliyorum. Dur bekle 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 bekle. Hop arkadaşlar.
Yavaş.
Kıramıyorum.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Ne yapıyor lan?
Ha vallahi bir dakika. Dur dur dur. Vallahi dümeni kırdım. Beyler kendinize iyi bakın.
Dur dur dur. Ahmet beni koy. Ahmet beni koy.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun, ben gidiyorum. Oyunum donuyor arkadaşlar. Oyunum donuyor.
Boş boş.
Allah vallahi gittim.
Yok. Tamam tamam tamam.
Arkadaşlar o zaman videosunun sonuna geliyoruz. Bir dakika ben can çekişmesini görmek istiyorum. Lan enayiler nasıl gideceksiniz oradan?
Kaç.
<laughs> Bir dakika. Bakalım gidebilecekler mi? Aa vallahi sıkıştı. Aa ağaca sıkıştı.
Git şuradan. Gidiyorum, koşarak kaçacağım.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Gerçekten güzel bir videoydu ve bu nasıl bir tsunami?
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Hayatım.
Üçünü de aynı anda yayınlayacağım videolar. Şimdi diğer videoyu çekeceğim. Hadi görüşürüz.